Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Ben...
Türk Eğitim Sen Nevşehir Teşkilatı Hükümet Konağı önünde bulunan Atatürk Anıtı'na Cumhuriyet'in yüzüncü yılı münasebetiyle çelenk sunma programı gerçekleştirdi. Çelenk sunma programına Şube Başkanı Tayfur Urgenç ve sendika üyeleri katılım sağladı. Program bir dakikalık saygı duruşu akabinde İstiklal Marşı okunmasıyla başladı. Daha sonra andımız ve gençliğe hitabı okundu. Başkan Urgenç çelenk sunumunun ardından Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ile ilgili basın açıklamasında bulundu. Başkan Urgenç açıklamasında:
Cumhuriyet bugün yüz yaşında. Ad günün kutlu olsun güzel ülkem. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla başlayan milli mücadele, dışarıda emperyalizme, içeride müstem, müstemlekeci hainlere karşı başlayan özgürlük ve istiklal mücadelemizin demokratik yaşamla taçlandığı son Türk devletinin tescil günüdür. Yüz yıl önce Türk vatanı iç ve dış hainler tarafından zapt edilmiş, hasta adamın mirasını paylaşmak için ölmesini bekleyenler, Türk milletinin bağrından çıkan ölümsüz Türk'ü, Bozkurt'u hesaba katmamışlardı. Yüzyıllardır Türk milletinin beklediği lider, Türk milletinin önder oldu. Yıkılmış, dökülmüş, tahrip edilmiş, vatan topraklarında harap ve bitap düşmüş halka millet olduğunu öğretti. Türklük ateşini Anadolu topraklarında yaktı. Unutulmaya yüz tutmuş vatan mefhumunu tekrar hatırlattı. Milleti topyekün taarruza inandırdı. Yoksul ve yorgun düşmüş halkı kurtuluşa, milli mücadeleye inandırdı. Mustafa Kemal ne mi yaptı? Vatanı hem emperyalizmden hem de siyasi müstevlilerden kurtararak halka padişahın değil Allah'ın kulu olduklarını öğretti. Türk olduklarını hatırlattı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Türk milletinin dünyaya ne mutlu Türk'üm diyene diyerek haykırışıdır. Mazlum milletlerin umududur. Yeni Türk Devleti'nin adının konduğu gündür. Türkiye Cumhuriyeti yeni ve son devletimizin adı olmuştur. Dün Conkbayır'da, Kocatepe'de, bugün terörle mücadelede toprağı vatan kılanlar, coğrafyayı yurt yapanlar, Cumhuriyeti kuranlar emin olsunlar ki biz var oldukça Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Devlet ebedi müddet anlayışı son Türk devletimize sahip çıkacağız. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Biz bir yoldan dönersek namus bize ağır olsun. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında.
Kutlu bir milli mücadeleyle inşa ettiği Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına büyük, eşsiz gurur ve heyecanla kavuştuk. Türk milletinin en güzide ve en muazzam eseri olan Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında. Kutlu olsun. Devletimiz, milli egemenliğimiz, milli irademiz, milli bekamız daim olsun. Türkiye Cumhuriyeti ülküsü adanmışların, irade gösterenlerin ve inançla harekete geçenlerin şuuru ve muazzam mücadelesiyle yükselmiş, kurtarıcı ve kurucu iradenin hür, müstakil, tam bağımsız ve millet egemenliğine dayanan devlet yönetimi anlayışıyla kurumsallaşmış, milli egemenliğin ve milli bekanın üzerinde hiçbir otoriteyi tanımadığının tüm cihana gösterildiği bir duruşla perçinlenmiş ve bugünlere gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti, mazlum milletlere emsal olan muhteşem bir mücadelenin zafer tacıdır. Türkiye Cumhuriyeti, Türk milletinin yüksek şuurunun, engin iradesinin, kutlu kudretinin şeref nişanesidir. Türkiye Cumhuriyeti, Türk milletinin yirminci yüzyılda yirminci yüzyıla mührünü vurduğu Türk mucizesidir. Türk eğitimcileri olarak Cumhuriyetimizi tıpkı kuruluş felsefesinde olduğu gibi ilmin, fennin ve aklın ışığında demokratik bir izanla, daha büyük bir azimle, daha içten bir kararlılıkla ikinci yüzyıla taşıma görev ve sorumluluğunu üstlenecek, milli bekamız için yılmadan mücadele edecek, harici ve dahili tüm tehdit unsurlarını bertaraf edecek nesiller yetiştirmeye devam edeceğiz. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmeyi miras bırakan baş öğretmenimizin izinden kahraman ecdadımızın emanetini sonsuza dek koruyacak ve daha da güçlendirme azminden geri durmayacağız. Cumhuriyetimizi inşa eden kurtarıcı ve kurucu irade ile anayasamızda tanımını bulan, anlamını bulan temel değerler ile milli iradeyle husumeti olan Cumhuriyetimizin birleştirici ve bütünleştirici gücüne bölücülük ve nifak tohumları ekerek zarar verilmeye çalışan köhne zihniyetin emellerini dün olduğu gibi bugünden sonra da boşa çıkaracağız. Tarih şahit olsun ki naciz vücutlarımız bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Cumhuriyetimizi kuran aziz ecdadımız emin olsun ki onu yükseltecek ve yaşatacak olan yirmi birinci asrı Türk yüzyılı kılacak olan bizleriz. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, fikir ve yol arkadaşlarını, Türk istiklali ve istikbali için muazzam bir mücadele veren şuhadayı rahmetle minnetle yad ediyoruz. Aziz ruhları şad olsun, hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Değerli hazırun, andımızı hep birlikte ilkokul sıralarında okuduğumuz gibi okuyoruz. Türk'üm, Türk'üm, doğruyum, doğruyum, çalışkanım, çalışkanım, ilkem, ilkem, küçüklerimi korumak, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, büyüklerimi saymak, yurdumu, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, yükselmek, ileri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmayacağım, yürüyeceğime and içerim. Durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetinin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.